Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki izzi dersimizde fiillerin bablarını bitirmiştik. Yani zaten buraya kadar olan ki kısım bir nevi bina kitabının bablarının tekrarı niteliğindeydi. Ve buradan itibaren de inşallah bugünkü dersimize başlayacağız. Tembih. Kardeşler, tembih uyarı manasındadır. Nebbehe yunebbihu tembihen. Yani nebbehe fiilinin mastarıdır. Ee, bildiğiniz gibi fe'ale yufe'ilu tef'ilen babına giriyor. Nebbehe yunebbihu tembihen. Ee, tenbih yani uyarı manasında. Tenkasimul fi'li, fiilin kısımlandırılması ile müteaddin müteaddi ve lazimin lazimi olarak. Yani fiillerin müteaddi ve lazimi olarak kısımlandırılması konusunu bugünkü dersimizde işleyeceğiz. Aslında kardeşler, siz müteaddi ve lazimi fiilleri binadan belli biliyorsunuz. Bir hatırlar, hatırlayacak olursak müteaddi fiiller, yani failin yaptığı fiil mef'ulü bihe geçiyordu. Yani failin yaptığı fiil mef'ule geçmiş oluyordu. Lazimi fiil ise failin yaptığı fiil kendisiyle sınırlı kalıyordu. Yani kendisini aşıp da mef'ulü bihe geçmiyordu. Ve bizler bunun üzerine bazı ek olarak bilgiler bu izzi kitabında da katacağız. Diyor ki el fi'lü fiil imme müteaddin, ya müteaddidir ve imme gayri müteaddin veya gayri müteaddidir. Yani müteaddi değildir, lazımdır. İlk başta müteaddi burada anlatacak. Diyor ki el fi'lü fiil imme müteaddin, ya müteaddidir. Ve huvellezî, o müteaddi fiil ki yeteadde geçiyor, minel faili, failden ile mef'ulü bihi, mef'ulü bihe geçiyor. Failden mef'ulü bihe geçiyor. Şimdi kardeşler, örneğin bir örnek verecek olursak, darabe Zeydun amran. Şimdi buradaki darabe fiildir. Zeydun faildir. Amr ise mef'ulü bihtir. Yani ona yapılıyor. Zira Zeyd'in yapacağı darp fiili, vurma fiili mef'ulü bih. Yani ona yapılıyor. Yani Amr'a yapılıyor. E Zeyd'in yaptığı vurma fiili Amr'a geçtiğine göre bu fiil geçişli bir fiildir. Zira bu fiil mesela darabe gibi bu tür fiiller vellezî, o geçişli fiiller ki yeteadde geçiyor minel faili, failden ile mef'ulü bihi, mef'ulü bihe geçiyor. Ke kavlike, senin şu sözün gibi derabtu Zeyden. Zeyd'i dövdüm. Zeyd'i vurdum. Şimdi buradaki darabe fiildir. Yani darabtu faildir. Buradaki tu, tu zamiri faildir. Yani ben. Zeyd'i kim dövdü? Ben. Darabtu, ben dövdüm. Kimi dövdüm? Zeyd'den Zeyd'i. Zeyd ise burada mef'ulü bihtir. Zeyd'in yaptığı vurma fiili, yani yo estağfurullah, benim yaptığım vurma fiili Zeyd'e geçmiş midir? Evet, sirayet etmiştir. O halde darabe fiili müteaddi bir fiildir.
Ve yusemme ve yusemme aydan. Yine aynen isimlendirilir. Yani bu tür fiiller müteaddi fiil e, şeklinde isimlendirildiği gibi aynen isimlendirilir. Vakiyen vaki şeklinde ve mucavizen mucaviz fiil diye de isimlendirilir. Yani biz sadece müteaddi şeklinde bir tane ismini biliyorduk. Burada öğrendik ki iki tane daha ismi varmış. Veya müteaddi fiillere vaki fiiller veya mücaviz fiiller de söylenebiliyormuş. Ve imme gayru müteaddin veya şimdi burada söyledik ki el fiilu fiil imme müteaddin ya müteaddidir ve imme ya da gayru müteaddin gayru müteaddidir yani lazımdır. Ve huvellezî o ki yani o gayri müteaddi ki lem yetecavez aşıp geçmedi el faile faili aşıp geçmedi. İle mef'ulü bihi mef'ulü bihe. Yani faili aşıp mef'ulü bihe geçmedi. Bu arada kardeşler şunu söylemiş olayım. Esas nüshalarda şu ile mef'ulü bi ibaresi yoktur. Burada bu kitap bir nevi tefsir etmiş. Yani esas ibareler şu şekildedir. Lem yetecavezil faile. Faili aşıp geçmedi. Şimdi bu ne demektir? Kardeşler faili aşıp geçmemek şudur. Örneğin ben celestu söylediğimde yani oturdum söylediğimde benim oturma fiilim sadece ben be, benim ile sınırlı kalmıştır. Yani bir başkasına geçmemiştir. Benim oturma fiilim benim ile sınırlı kal- kalmıştır. Yani lem yetecavezil faile faili aşıp geçmemiştir. Lem yetecevez aşıp geçmedi manasını vuracak olursak yani faili aşıp geçmedi bu fiil. Ama mesela darabtu zeyden söylediğimde benim vurma fiilim beni aşıp Zey, Zeyd'e sirayet etmiştir. Yani Zeyd'e geçmiştir. Zeyd'e geçmiştir. İşte bu tür fiillere de la, e, müteaddi fiiller diyoruz. Şimdi burada yaptığı tanım, burada yaptığı tanım gayri müteaddi yani lazimi fiillerin tanımı. Ve huvellezî yani o gayri müteaddi fiil ki lem yetecavez geçmedi el faile. Yani faili aşıp geçmedi. Mana bu şekilde. Lem yetecavezil faile. Faili aşıp geçmedi. Burada bir nevi tefsir etmiş. İle mef'ulü bi mef'ulü bihe geçmedi. Ke kavli senin şu sözün gibi hasune zeydun. Zeyd güzel oldu. Zeyd'in güzel olması sadece kendisiyle sınırlı kalmıştır. Bakın bir, bir diğer kişiye geçmemiştir. Bir diğer kişiye sirayet etmemiştir. Ve yusamme ayda yine aynen bu da isimlendirilir. Yani nasıl ki gayri müteaddi diye isimlendiriliyor bu tür fiiller. Lazimen lazimi fiil diye de isimlendirilir. Bir de gayre vakiyin gayri vaki fiil diye de isimlendirilir. Ve ta'diyetuhu. Kardeşler şimdi buradan itibaren şunu anlatacak. Bizler lazimi fiilleri müteaddi yapabilir miyiz acaba? Böyle bir soru soracak olursak evet burası diyor ki ve ta'diyetuhu diyor. Yani o lazimi fiilin geçişli yapılması. Ve ta'diyetu o lazimi fiilin, çünkü en son lazimi fiili anlattı. Yani ve ta'diyetu o lazimi fiilin gayri müteaddinin yani geçişli yapılması fis sülâsiyil mücerredi sülasi mücerrette. Sülasi mücerrette o lazimi fiilin geçişli yapılması.
Şimdi kardeşler örnek veriyorum. Zehebtu ben gittim manasında. Zehebtu ben gittim. Peki gittim fiili lazım mıdır, müteaddi midir? Şeklinde sorarsak şöyle bir cevap vermemiz gerekiyor ki zehebe fiili lazimi bir fiildir. Çünkü benim gitme fiilim bir başkasına sirayet etmiyor. Bakın benim gitme fiilim bir başkasına sirayet etmiyor. Peki acaba ben bu zehebe, ben gittim fiilini müteaddi yapabilir miyim? Yani götürdüm şeklinde. Bakın gittim götürdüm. Mesela bu Türkçe'de de var. Mesela gittimle götürdüm aynı şey değil. Evet kökü aynıdır, yine gitmekten geliyor. Ama biri geçişlidir, biri geçişsizdir. Yani bir başkasını götürdüm manasında. Mesela güldüm, güldüm. Bu lazimi bir fiildir. Mesela örneğin feriha gibi. E, sevindim manasında. Ama sevindirdim. Bakın bir başkasını sevindiriyorum. Sevindirdim. Bu ise geçişlidir. Yani müteaddidir. Şimdi burada lazimi fiillerin sülasi mücerretlerde, ama dikkat edin, sülasi mücerretlerde e, bir fiilin nasıl müteaddi yapılacağını burada bize anlatacak. Diyor ki ve tadiyetu, onun müteaddi yapılması fis sülasi mücerredi, yani sülasi mücerretlerde, sülasi mücerretlerde lazimi fiilin, buradaki huzamiri yani lazimi fiilin müteaddi yapılması, geçişli hale getirilmesi. Nasıl olur? Bit ted'ifil ayni, aynel fiilinin aynel fiilinin yani ortadaki harfin tedaifiyle, yani şeddelenmesiyle. Kardeşler tedaif katlamak manasındadır. Yani ikiye katlamak. E bunu yani şedde, şedde manası vuruyoruz. Yani bit tedaifil ayni, aynel fiilinin şedde, şeddesiyle. Bir de ve bir hemzeti, bir de hemze ile. Başına bir hemze ekleyerek de bizler sülasi bir fiili müteaddi yapabiliriz. Şimdi örneklerde daha iyi anlayacaksınız. Ke kavlike, senin şu sözün gibi ferrahtu Zeyden. Zeyd'i sevindirdim. Şimdi kardeşler dikkat edin. Feriha sevindim manasındaydı. Eğer ben ferihtu söylersem yani ben sevindim manasındadır. Bu nasıl bir fiildir? Lazimi bir fiildir. Çünkü benim sevinmem başkasına sirayet etmiyor. Başkasına geçmiyor. Ama ben eğer aynel fiilini şeddelersem, aynel fiilini şeddelersem, yani fiili fe'ale babına sokarsam, ferihayı ortadaki aynel fiili şeddelersem, ferrahtu yaparsam bu, bu durumda ferraha fiili manası sevindirmek olur. Bakın sevindirdi. Feriha sevindi, ferraha sevindirdi. E bu durumda artık bu fiil müteaddi bir fiil olmuş olur. Artık ben bu fiilimi mef'ulü biye geçirebilirim. Yani ferrahtu ben sevindirdim. Kimi? Zeyd'den Zeyd'i sevindirdim. Zeyd'i sevindirdim. Bir diğeri söyledi ki hemze ile de bir bir fiili biz bir fiili müteaddi yapabiliriz. Örneğin ve eclestuhu, onu oturttum. Şimdi kardeşler celese fiili oturdum demektir. Şimdi celestu ben oturdum dediğimde benim bu fiilim bir diğerine geçiyor mu? Hayır. Zira bu fiil lazimi bir fiildir.
Ama ben celesenin başına bir hemze katarsam, yani ef'ale babına sokarsam, yani ekreme babı diye söylediğimiz, ben eğer celeseyi başına bir hemze katarsam eclese olmuş olur. Yani oturttu manasına gelmiş olur. Bakın celese oturdu, eclese oturttu. Eclestu ben oturttum, hu onu. Yani onu oturttum. Buradaki tu faildir, hu ise mef'ulü bihtir. Yani onu oturttum. Yani mesela kendimizle bir örnek verebiliriz. Örneğin kerume manası neydi? Cömert oldu. Kerume cömert oldu manasındadır. E ben kerumenin başına bir elif katarsam, ekrame yaparsam eğer ikram etti manasına geliyor. Bakın e, kerume cömert oldu. Sadece beni kapsayan bir şey. Mesela e, kerumtu. Ben cömert oldum. Ama ekremtu diye söylersem de ben ben ne yaptım? İkram ettim manasına gelmiş oluyor. Şimdi kardeşler bir de ve bi harfil cerri, harfi cerle de, harfi cer ile de bizim bina kitabında işlediğimiz o harfi cerle de fikülli hepsinde yine bir fiil geçişli yapılabilir. Burada fikülli söyledi, yani ister rubai olsun ister sülasi olsun hepsinde. Bu az önce söylediğimiz bu iki kaide sadece sülasi mücerretle alakalıydı. Ama buradan itibaren söylediğimiz, hani burada söyledik ya bir harfi cer, harfi cerle fikül hepsinde. Yani ister rubai olsun, ister mücerred olsun, ister rubai mezit olsun, ister rubai mücerred olsun. Harfi cerle de bizler, harfi cer ile de bizler lazimi bir fiili müteaddi yapabiliriz. Nehve örnek. Zehebtu bi Zeydin. Zeyd'i götürdüm. Bakın zehebe gitti manasında. Zehebtu ben gittim. Ama ben eğer mef'ulün başına bir harfi cer koyarsam bu şu manaya da geliyor. Zehebtu ben götürdüm bi Zeydin. Ben Zeyd'i götürdüm manasına gelmiş oluyor. Zehebtu ben zehebtu bi Zeydin. Yani Zeyd'i götürdüm. Veya ventelaktu bihi veya onu gönderdim. Ventelaktu mana gönderdim demektir. Yani bihi onu gönderdim. O kimseyi ne yaptım? Gönderdim. Yani serbest bıraktım manasında. Şimdi kardeşler intelaktu sadece bu şekilde kullanırsak intelaktu yani ben kendim gittim. Kendim ayrıldım manasında. İntelaktu ben ayrıldım. Ama intelaktu bihi onu ayırdım. Yani onu serbest bıraktım. Onu serbest bıraktım manasına gelmiş oluyor. Görüldüğü gibi harfi cer ile de bizler bir fiili, lazimi bir fiili müteaddi yapabiliyoruz. Demek ki eğer toparlayacak olursak, eğer toparlayacak olursak sülasi fiiller, sülasi fiiller iki şekilde, sülasi fiiller iki şekilde müteaddi yapılabilir. Yani lazimi olan sülasi fiiller iki şekilde müteaddi yapılabilir. Birincisi bir tadayifil ayni. Aynel fiilinin şeddesiyle. Ferraha gibi. Veya e, Başına bir hemze eklenmesiyle eclese gibi, ekrame gibi bu şekilde sülasi fiilleri bizler, yani lazimi olan sülasi fiilleri müteaddi yapabiliyorduk. Bir diğeri bütün fiilleri de mef'ulün başına harf-i cer katarak, yani lazimi olan bütün fiilleri, dikkat edin, lazimi olan bütün fiilleri mef'ulün başına bir harf-i cer de katarak ne yapabiliyorduk? Burada anlattığımız üzerine o fiili geçişli hale getirebiliyorduk. Örneğin zehebtu bi Zeydin gibi, Zeyd'i götürdüm. Şimdi zehebe normalde gitti. E, zehebtu ben gittim. Ama eğer ben Zeyd'i götürdüm manasını vermek istiyorsam, Zeyd'i götürdüm manasını vermek istiyorsam Zeyd'in baş tarafına bir harf-i cer katarım. Mesela ba harfi ceri. Zehebtu ben götürdüm, bir Zeyd'i, Zeyd'i götürdüm manasına gelmiş olur. Kardeşler böylelikle bu konuyu bitirmiş olduk ve fi emsileti tasrifi hadil ef'al. Şimdi burada e, farklı bir konuya geçmiş olduk. Dersimiz buraya kadar yeterli olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.